Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Neşeli, şen kalın. Güzel sevgileri, mutlulukları gönüllerinize gönderiyorum. Gülen yüzünüz solmasın diyorum. Aslan Burcu'yla devam ediyoruz. Kartlarımı çekiyorum. Ve bakalım Aslan Burçları ne yapıyor? Görelim bir. Evet. Güzel bir ilerlemeniz var Aslan Burçları. Ekim'in ilk haftası. Yıldızınız parlayacak. Toplum tarafından tanınma, işle çok fazla meşgul oluyorsunuz. Ve değneklerin altılısı var. Çok güzel bir ilerleme, bolluk, bereket, bir zafer elde edeceksiniz. Ve burada bırakıp gitme kartı ters geldi. Bırakıp gitmek istediğiniz kişiyi bırakamayacaksınız. Tekrar baştan yeniden o kişiyle tekrar başlayacaksınız. Lider vasıflı bir iş gözüküyor. Fakat işte burada gidip gitmemek arasında kararsızlığınız var fakat gidemeyeceksiniz. Çünkü bir yanınız bırakmayacak ve tekrar geri döneceksiniz. Kararsızlığınızı başınızdan atıyorsunuz. Kararsızlık yüzünden bayağı bir strestesiniz. Yardım işlerine ara vereceksiniz. Maddi manevi yardım işlerine ara veriyorsunuz. Gerçekten de burada maddi manevi yardım işlerine ara veriyorsunuz. Bir gidiş var fakat bir iş nedeniyle bir yere gidebilirsiniz gerçekten de ve kısa bir seyahat olabilir, iş nedeniyle bir gidiş ama öğretici, eğitici bir eğitim sürecinden geçebilirsiniz işle ilgili. Bunun için bir gidiş var. Okul niyetiniz varsa Aslan Burçları böyle bir gidiş yaşayabilirsiniz. İlerlemede biraz burukluk yaşayacak, donukluk yaşayacak, duraklama dönemine gireceksiniz. Ekim'in ilk haftasında bir duraklamanız olacak. Fakat her şeyi nasıl istiyorsanız öyle yaşıyorsunuz. Dünya kartı geldi, maddi manevi istekleriniz gerçekleşiyor. Burada da değnek sekizlisi var. Dilekleriniz kabul oluyor. Güzel bir ilerleme var işle ilgili. Duygularından emin olan birisi size doğru yaklaşıyor. Belki de bir tartışma yaşadınız, tartıştınız, gitti ama gidemiyor, tekrar geri gelecek. Hata yaptığını fark ediyor ve sizden özür dileyecek. Aldatmalara sizin de dikkat etmeniz gerekiyor Ekim'in ikinci haftasından itibaren.
Aldatmalara uğrayabilirsiniz, kandırılmalar, yalanlar, dolanlar, böyle oyunlara gelebilirsiniz. Şeytan kartı çıktı gerçekten de ama hafif sıyrıklarla da bunu atlatacaksınız diye görüyorum. Belki de bir ilişkide aldanabilirsiniz. Ve belki de biraz tutku dolu bir ilişkiye, geçici bir beraberliğe de işaret olabiliyor bu kart. Böyle biriyle geçici bir ilişki yaşayabilirsiniz. Burada değnek ası var. Bolluk, bereket, güzel ilerleme, maddi açıdan şans, kılıç ası geldi. Gerçekten de içsel bir dönüşüm, içsel bir başarı, göz önünde olma, her ne istiyorsanız gerçekleşiyor. Burada Azize kartı geldi. Bir bolluk, bereket insanı gözüküyor. Bayanlar bir bolluk, bereket dönemine giriyorsunuz, aslan kadını ve çok değerli olduğunuz hissettirilecek size. Sevdikleriniz tarafından el üstünde tutulacaksınız. Dediğim gibi bir kutlama yapıyorsunuz. Doğum günü olur, doğum haberi olur, düğün dernek kutlaması. En önemlisi de iş yerinde yaptığınız güzel bir başarının kutlaması olabilir. Böyle güzel bir kutlama yapacaksınız. Kutlamalarınız gözüküyor aslan kadınları. Beyler size çok güzel bir ilerleme gözüküyor. Değnek şövalyesi çıktı. İşle ilgili kariyer yüksekliği gözüküyor. Bir maddi kazanç, bir maddi fırsat. Durumu iyi olan birinden yardım ve destek alacaksınız. Tılsım kralı çıktı. Burada da kupa kraliçesi var. Çok üzgün bir kadın var. Çok üzgünsünüz. Sevdiğinizden ayrıldınız belki de. Belki de boşanma aşamasında olanlarınız var. Üzülmeyin. O boşanma olmayacak. Çünkü geri dönüş gözüküyor zaten. Vazgeçeceksiniz. Karşı taraf da vazgeçecek. Ayaklarınız yere sağlam basıyor. Maddi manevi ihtiyaçlarınız giderilecek. Ne istediğinize karar veriyorsunuz. Sıkıntılı günlerin sonu aydınlık ve ferah günler geliyor. Şans kapılarınız açılıyor. Güneş doğuyor hayatınıza. Kavgalı olduklarınız varsa barışıyorsunuz. Uzun zamandır sevdiğiniz kişi uzaktaysa o da size geri geliyor. İlişkinize adeta güneş gibi aydınlık doğuyor. Boş alanlarında kalbi doğuyor diye görüyorum. Güzel bir ilerlemeniz var tekrardan. Bilge birinden yardım, tavsiye alma ve güzel bir ilerleme var. Etrafınızda dedikoducu insanlar olabilir. Kılıç kraliçesi çıktı. Ne istediğini bilen bir insansınız. İçsel dönüşüm yaşamanız gerekiyor. Bir anlamı bu. Diğer bir anlamı da hayatınızda orta yaşlı dedikoducu bir hanım olabilir. Bu kişilere dikkat edin. Sırrınızı vermeyin diyorum aslan burçları. Dedikodulardan uzak olun. Bir yeni başlangıç, eskinin bitmesi, Ve hayal kırıklığı nedeniyle bir şey, o yerden ayrılma gibi bir şey görünüyor. Bu da birisiyle kavga ettiniz, ayrılmaya karar verdiniz. Yeni baştan başlangıç yapıyorsunuz demiştim. Geri gelecek denge kartı var. Dengeli ve ılımlı olma zamanındasınız. Dengeli ve ılımlı olacaksınız. Bu zamana giriyorsunuz. Duygusal ve zihinsel düşüncelerinizi dengeleyeceksiniz ve yeni baştan hayata başlayacaksınız. Değişimler sizi bekliyor. Güç kartı geldi. Çok güçleneceğiniz, güç kuvvet alacağınız bir Ekim ayı oluyor. Ekim'in sonuna doğru hem dengeli hem güçlü, dimdik ayakta durarak her istediğinizi elde edeceksiniz Aslan Burcu. Sıkıntılarınız bitiyor ve çabalarınızın, şöyle koyayım, emeklerinizin, çabalarınızın karşılığını alıyorsunuz. Verdiğiniz her şey size geri geriye altın fırsat olarak geri gelecek. Beklediğiniz her şeyi elde edeceksiniz. Kariyerinizde de yükseleceksiniz. Duygularınızın da emeklerinizin de karşılığını tek tek alacaksınız burada. Verdiğiniz o çabalar boşa gitmeyecek. Her şey güzel olacak diye görüyorum. Şimdi de çekiyorum altın kartlarımı. Bakalım ne diyor? Samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü diyor birinci günümüz, birinci haftamızda. Gerçekten de demiştim, giden kişi gidemeyecek, geri gelecek diye, ayrılık yok. Tekrar barışıyorsunuz. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden bir yoldasınız. Dediğim gibi aydınlık ve güneşli günler. İkinci haftada kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri, yardım işlerine yöneleceksiniz var. Fakat gerçekten ihtiyacı olduğuna inanırsanız yardım yapacaksınız. Bunu inceleyeceksiniz. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenden fazlasının olması ve kötü bir zamandan geçiyorsunuz. Üzüntü, aldatma var demiştim. Yalan dolanla ona dikkat edeceksiniz. Herkese kanmayacaksınız. Dedikodulardan da uzak duracaksınız. Denge kartınız çıktı. Tüm ayın kartı. Denge ve aydın, ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle diyor. Hem şans kapını çalıyor hem kalbin doluyor. Son bir kart daha çekiyorum. Önemli bir olay değişime neden olacak, güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor. Çok güzel bir aşk canlanıyor ve kalbi boş olanlar kalbiniz doluyor, zıp diye ayağa kalkıyorsunuz. Gerçekten de kanatlarınızla kanatlanıp uçacağınız, kıymetinizin bilineceği, değerinizin fark edileceği güzel bir aşkla yolunuza devam ediyorsunuz Ekim ayında. Güzel bir ay olacak sizin için. Bazı şanssızlıklar var, onları atıyorsunuz, üzüntüleriniz var, onları da atıyorsunuz. Ben de size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın. Sizi öpüyorum aslan burçları. Çok seviyorum. Sevgiler.